Geçenlerde paylaştığım bir YouTube videosuna bir meslektaşımız yorum yapmış. İşte 3 yıldır Almanya'dayım, hiç burası sizin anlattığınız gibi, videolarınızda anlattığınız gibi değil demiş. Eş durumuyla falan gelmiş. Ne tür bir Almanya motivasyonu var bilmiyorum tabii ki, tanımıyorum ama güzel bir konu. Yani bu beklenti konusu aslında Almanya'daki hayatın nasıl olacağıyla ilgili bir durum. Birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi çok çalışıyoruz, Almanca öğreniyoruz, göç ediyoruz, 2 yılımızı harcıyoruz vesaire vesaire vesaire. İnsan istiyor ki cennete düşeyim, en iyi evde yaşayayım, en iyi şehirde yaşayayım, en iyi iş benim olsun, işte iş yerinde hiç zorlanmayayım, şöyle olsun. Hayır arkadaşlar, Almanya böyle bir yer değil. Burası da dümdüz kendine has problemleri olan, yine çalışmak zorunda olduğunuz, para kazanmak zorunda olduğunuz bir ülke. Ama güzel artıları var. Güzel, yani böyle bakarsanız eğer, bakmayı bilirseniz ya da beklentilerinizi ayarlarsanız, işte evimi çıkıyorum, hemen bir park var. 2 dakika yürüyorum, kuş sesleri duyabiliyorum. Şehri biraz çıkıyorum, nehirler var, çok güzel göller var. Burada çok güzel imkanlar var, tuvaletleri var, temiz bilmem ne. Gidiyorsunuz, yaşayabiliyorsunuz. Bunların girişi ya ücretsiz ya 1 euro 2 euro neyse. Yani para değil. Yani atıyorum bugün işte geçen hafta sonu bastık, Giethoorn'a gittik bir arkadaşla. Git gel 400-500 kilometre yol. Benim araba 50 euro benzin yaktı. 2 gece otelde kaldık. Geceliği otelin 100 euro bile değil. 95 euro mu ne? Hadi 200 euro olsun 2 gece. Yedik, içtik, tekne kiraladık bilmem kaç saatlik. Bunların hepsini kattım, 150 euro da orada harcadık mesela. 400 euro, 500 euro olsun hadi. Ya bir hafta sonu bir yere gidiyorsunuz 500 euro. Buradan uçağa binsem, İtalya'ya gitsem. Geçen Kos'a baktım. Hani Bodrum'da öyle bir muhabbeti olmuştu. Git gel uçak bileti 90 euro 100 euro Ryanair'le bilmem neyle. Hadi daha böyle fazla para vermek iste 200 euro. Orada konakladın 500 euro yine. Yani hafta sonu kaçamakları 2-3 günlük geziler 500 euro. Yani doktor dediğin adam burada 3000 euro ile hayatına başlıyor mesleğe girişi. Birkaç yıl sonra zaten ortalama doktor maaşları nöbetiyle vesairesi 5-6 bin euro net. Yani burada istiyorsanız her hafta sonu bir yere gidin. Yani her hafta sonu çıkın bir Avrupa ülkesi başka bir yere gezmeye gidin. Yine gidebilirsiniz. Ya da ne bileyim dışarıda bir şey yemek istediğinizde, gezmek istediğinizde insanların sizi umursamamazlığı en önemlisi. Yani burada kimse sizi takmıyor. Ne giymişsin, ne içmişsin, ne yemişsin, ne gezmişsin. Kimsenin umurunda değilsiniz. Bu mükemmel bir şey. Neyse, böyle kusura bakmayın biraz döküldüm ama gerçekten ne bekliyorsunuz çok merak ediyorum Almanya'da. Yorumlara yazın. Yani buraya gelip de burada mutlu olan arkadaşların da olduğuna inanıyorum ben. O insanlar var, o arkadaşlar yazsın yorumlara. Ya çok acayip ya. Biraz şey geldi bana. Neyse. Öyle işte, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.